Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kızımla çay içmek için çıktık arkadaşlar. Böyle çok güzel burası da. Böyle çaylarımız geldi. Emine Hanım, mutlu musun hayatından?
Merhaba canım. Çok mutluyum hayatım.
Böyle çok güzel arkadaşlar buralarda. Kuzucuğum.
Ben de çok mutluyum.
<laughs> Böyle arkadaşlar. Her taraf dolu. Çok kalabalıkmış, görüyor musun? Ama deniz çok sakin, çok güzel. Böyle. Kuzucuğum, ne getirttirdin kuzucuğum?
Atıştırmalık bir şeyler getirdim.
Böyle çok güzel görünüyorlar tatlım. Evet, böyle çok güzel. Çayımız da güzel değil mi?
Kadeh mi tokuşturacaksınız?
Çayımız da çok güzel, yok.
<laughs>
Yok. Kızımın yanında olmaktan mutluyum. Keşke bugün kazada yapmasaydı, değil mi?
Evet.
Neyse, yine de bizi getirdi bak. İhmal etmedi yine de. Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Her zaman beklerim.
Tanem.
Her zaman gelin.
İnşallah, inşallah. Böyle.
<laughs> Evet.
Aa,
<laughs> Emine teyze, sende keyifler nasıl?
sevdin mi buraları?
Ay benim keyfim çok iyi hayatım.
Denize nazır.
Evet, deniz
Denizin kokusunu iyice stoklayın içinize.
bakarak, izleyerek,
Çorum'da lazım olur.
çayımızı yudumluyoruz. Ne kadar
Evet,
Aynen.
güzel bir şey.
evet, evet, çok güzel.
Sen alışıksın buralara.
İnsana huzur veriyor, huzur veriyor
Evet.
Evet.
insana. Gecesi bir ayrı güzel, gündüzü ayrı bir güzel gerçekten.
Evet.
Böyle.
<laughs> İyi bakalım.
Görüşürüz. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.